Stars bölümünle karşınızdayız. Gene şimdi bir Brawl Stars oynayacağız. Yarın da sabah 11.30'da Among Us'ın videosunu çekeceğim. Alttan abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayınız. Eymen bot yazınca çekiyor. Şimdi bakın. Ben karakterlere çok yaklaşmış. Diğerinin videosu bile çektik. Şimdi hangisini alacağım çekemiyorum ama. Ha, görevim vardı ya. Dın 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 dın. Arkadaşlar geliyor. Poco Hanım geliyor. Poco, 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 Poco bitirdin beni Poco. O neydi lan? Dın dın. Bakın. Attım, gördün mü? Ana kaçın la. Ana geldi ya la adamlar. Lan beni... Oğlum nasıl öldürdü o beni? Arkadaşlar çok fena oldu orta. İmyaz. 100 liramızı alalım. Oh paraya bak ya. Birini yükseltelim şurada. Oğlum herkes 7 level mi oldu? Bir 6 levellik kalmamış. Oluyor şunları levelliği unuttuk. Yani yok gel abi. Arkadan gelen sesleri. Arkadaşlar pardon. Dalmışım kalmışım ki ara karakterlere ya. Ben hemen bir tane yardım. Ana korkuyorum la, gelme la. Ne olur la. Ara ben masum mu kaldım? En kötü ben mi oynuyorum la burada?
Nasıl yapıyor onu? Kimin sesi çıkacak? Merhabalar arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar nasıl oldu? Hı? Arkadaşlar bu videomuz burada bitsin. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz ve bay.